Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçlarını ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşları Aralık iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte şimdi onun açılımını yapacağız. iki bin yirmi ikide ay ay sizi neler bekliyor? Onu da özet şeklinde e, bir on on beş gün içerisinde yükleyeceğim sevgili arkadaşlar. O videomu da izlemeyi ihmal etmeyin. Onun da bilgisini verdikten sonra şimdi evet sevgili arkadaşlar açılımımıza geçelim. Aralık ayında bir yolculuk söz konusu olacak ya da e, yoldan birileri gelecek. Bir kavuşma söz konusu olacak ama aynı zamanda da sevgili arkadaşlar yeni soyut anlamda bir yola e, gitmedir bu. Taşınmadır. E, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi genele baktığım için bir de burada kader çarkı çıktı. Daha iyiye doğru hayatınızda yeni bir şeyleri başlatmak istiyorsunuz arkadaşlar ve yeni kararlar alıp yeni bir şeyleri başlatacaksınız. Yeni bir yola çıkacaksınız. Bu çıkacağınız yolda önünüzde engeller var. Bunların aşmanız gereken engeller olduğunu biliyorsunuz ama hayatınızda geriye baktığınızda bıraktıklarınızdansa ya da o yolu devam ettirmektense yeni çıkacağınız yola gitmenin sizin için daha hayırlı olduğunu bilerekten o inançla bu yola başlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Kader çarkı da ileri dönemde gerçekten bunun faydalarını göreceğinizi ve güzel bir şekilde gelişmelerin size doğru geleceğini gösterir. Kaderinizde sevgili arkadaşlar, kader çarkınızda bir dönüş başlamış. Hayatınızda olumluya yönelik güzel maddi manevi olarak bir şeylerin değişime girdiğini söyler bize bu kart. Bazılarınız için de gerçek anlamda bir iş değişikliği, ev değişikliği, e, bu bazen bir ev alımı satımıyla da olur. Ya şehir, ülke değişikliğini gösterir sevgili arkadaşlar. Yeni bir şeylere ister soyut ister somut bir şekilde olsun yeni bir şeylere başlayacaksınız ve bu da sizin için e, hayırlı olacak sevgili arkadaşlar. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatınız çok güzel çıktı. İş hayatınız, eğitim hayatınız ya da ev hayatınız sevgili arkadaşlar. Kupa Kralı bir kere sağlam bir şekilde tahtınızda huzurlu, mutlu bir şekilde oturduğunuzu, sevilip sayılan bir insan olduğunuzu gösteriyor. İş ortamınızda aynı zamanda başarı geliyor, zafer sizden yana. Çok güzel bir şeyleri e, elde edeceksiniz bu ay. Bazılarınız için de yeni bir işe girmedir bu. Bir iş teklifidir ya da eğitimde bir başarıdır sevgili arkadaşlar. Takdir, övgü almadır. Ve burada da hane içinde, yani bu iş ortamınız ya da ev ortamınızda huzuru, mutluluğu, bolluğu, bereketi gösteren bir kart.
Sevgili arkadaşlar, maddi olarak da elinize bir para geçeceğini de gösterir bu kartlar toplamında bize. Gerçekten güzel bir takım gelişmeler olacak Aralık ayında ve kendinizi huzurlu, mutlu, maddi manevi huzurlu, mutlu hissedeceğinizi gösterir bu kartlar. Peki burada da aslında belirleyici kartınızla aynı şekilde çıkan bir kart çıktı. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki kartla aynı şeyleri bize söyler bu kartta. Bir yola çıkmadır. Yola gitme, yoldan birinin gelmesini bekleme ya da e, gerçekten daha iyiye doğru bir gidiştir bu sevgili arkadaşlar. Biraz buruk olacak içiniz çünkü geride bıraktıklarınız, sevdikleriniz var. Ama bu kopuş, hani öyle eskiyi bırakma çok kolay olmayacak ama yeniye doğru gideceğiniz o yeni e, yeniye gideceğiniz yolda sizi bekleyen şeyler çok daha güzel ve cazip olduğu için sevgili arkadaşlar bu yola çıkmaktan çekinmeyeceksiniz. Ve bakın, Tılsım Şövalyesi de burada zekice, akıllıca atacağınız adımları gösteriyor. Birinci adımda üç adım ötesini düşünen, hesaplayan bir kişi var karşımızda. Bu atılımlar güzel olacak ve sevgili arkadaşlar burada da araba kartı çıktı. O da bu yolculuğun sizin için hayırlı olduğunu, olduğunu, iyiyi kötüyü gerçekten görüp dizginleri elinizde tutacağınızı, kontrol sizden yana olacak ve gerçekten başarılı olacaksınız sevgili Oğlak burçları. Güzel bir takım gelişmeler olacak. Aynı zamanda arabayla alakalı e, mevzuların da söz konusu olacağını gösterir bu kartlar bize. Peki sağlık hayatınızda sevgili arkadaşlar maşallah diyeceğim, gerçekten e, yardımlaşaraktan, yardım alaraktan, bazı sorunlarınızla da yüzleşerekten, bakın yardım alıyorsunuz. Sıkıntılarınız, sorunlarınızla yüzleşiyorsunuz, onlardan kaçmıyorsunuz ve başarı sizden yana oluyor, zaferle sonuçlanıyor bu ve belirleyici kartınızda sağlıkta güç kartı. Sevgili arkadaşlar, yapacağınız bu yüzleşme sonrası, atacağınız adımlar sonrasında kendinizi gerçekten güçlü, kuvvetli hissedeceksiniz ve daha sağlıklı hissedeceksiniz. Bu her biriniz için ayrı yüzleşmelerdir. Sağlığınızla alakalı ayrı konudaki yüzleşmelerdir. Ama her biriniz bu adımı attığınızda bilin ki sizin hayrınıza sonuçlanacak ve bu yolda yalnız değilsiniz. Yardım alacaksınız ve güç sizden yana olacak ama gerçekten güçlü ve kuvvetli hissedeceksiniz kendinizi. Evet sevgili Oğlak Burçları, Aralık ayı bu şekilde çıktı sizler için. Ee, Ocak ayında ve yirmi ikideki ay ay özet şeklinde sizi neler bekliyor? O açılımlarımda da buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.